Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Video video gidiyor.
Bugün beş versus beş K S atacağız arkadaşlar. Klan Savaşı. Elimde A U G A üç Espor Agon var. Doğruluğu bir tık fazla.
Ben A'dayım.
Umarım faydasını görürüz.
Ben sarılıyorum.
Çok sarılıyorum.
Uzun açılıyım.
A seriye geldi tam.
A girdi. A kesin.
Orta var canı az.
Adam bırakın lan.
A iki. A.
Arka.
Senin makron olayım ben.
Makro değil lan o.
Görev başarılı.
Seri üç biricilerden.
Aynen öyle.
Ne?
Senin otuz değil o. Q Q.
otuz bir mi?
Yok üç bir.
Gel kanki.
A girdi ya. Seri geliyor.
Hadi A girdi A F C'de.
Sesini aldım da gelmedi işte.
Barda var bir tane.
A var.
Bomba koruması.
Uç.
İki kişi.
Oğlum ne vurdum lan
Ben evde doğuyorum lan.
Gitti adam.
vurdum bak ya.
<laughs> Ben yukarıda izledim. Ne böyle evde doğuyorum.
Bomba imha edildi.
Uç dediğim uçuyor abi.
Ne? Tamam benim gibiyim ya.
A'ya Sinan abim bakıyor ya.
Görev başarılı.
Tamam Sin Sinan ortaya alıyor ya.
Ortaya sana atıyorum. A'ya bakıyorum.
A'ya seri giriyor, dikkat edin ha. Uzun on iki.
Tam kafadan.
Ulan şu tarafa gitti sandım ya. Pencereden karşılayacaktım. Arkama gelmiş. Uzun iki kanki.
Uzun var.
Ulan kanki lafı aklıma, ağzıma dolan da aklıma nereden çıktı?
Oy.
Hadi be.
Nerede?
Uzun önüydü.
Kısa da çöpte beklesene.
Geç yat çöpün ağzına.
Sola bak sola. Geldi geldi varilin orada.
Uzun.
Kurulum. Helal lan.
Evet.
Sino yapıyor bu işi la.
Görev başarılı.
Ortaya o oynamadık Okan o kadar fena. Daha bebek.
Hakkını veriyorum diyorsun yani.
Ben yokken ben oynuyordum bu oyunu.
O bombayı oraya nasıl attın? Vallahi atamadım lan.
Kısa önü kısa önü. İki var orada. Ferdi Tar ölür la.
Abi yalan yiyorum ikidir ya.
Kısa dikkat.
Çöp iki var. Sinan canı az kırık.
Oğlum nasıl sesim aldın sen benim?
Yalana bak be. Kısa girdi.
Çöp girdi.
Eve geçmiş olabilir.
Oğlum artık niye çıkılmıyor buna ya?
Evet.
İkiniz de alta bakıyorsunuz.
Nerede? Oturdu canı bir.
İki kişi.
Oğlum bombaya oturdu nasıl ölmüyor lan?
Nasıl atamadın oğlum o bıçağı la?
Değdi de ölmedi.
Görev başarılı.
Bir tane değdi.
Abi ben bu klan sağlam biliyordum ya. Ben yanılıyorum herhalde.
A mı oynuyorlar?
A girmiş, A girmiş.
A girdi ya.
Sniper tarafı. A, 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 la, A, la. Nereden geldi la?
Ortadan gelmiş, senin sarı yok mu?
Vardı. Oturmamış adam.
Yok sarılar he oturmamış.
Öldüm oğlum ben, öldüm, öldüm. Atasan abi bak. Gel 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 gel.
Tam kafadan.
Oğlum niye çalıyorum? Ben fantazi yapıyorum adamlara ya.
Mavi takım kazandı.
Bir rush atak, seri atak ya. Seriye gir abi.
B'ye gidelim.
B gir gir B'ye. B bizim mekan.
Uzun gidiyor.
Kısa giriyor.
Geliyorum ben de aslında.
Uzun açık herhalde.
Kask koruması.
Oğlum nasıl uçmadın sen var öyle ya? Ne güzel pusu atmıştım adama. Kaskımı korudu ya la.
Oğlum altı can bırakmıyor.
Açık koruyor.
Kısa var.
Bomba kuruldu.
Kısa.
İki kişi.
Ölmüyor lan adam.
Görev başarılı.
Fareyi kontrol edemiyorum lan. Çok zevkli silah.
Bomba.
What?
Ne?
Abi bir canı var, kısa geliyor. Arkanıza kısa geliyor. Meli koluna tüküreyim senin.
B'ye kapalı
Kısa var, bir de orta var.
Bomba kuruldu.
Ev gelecek biliyor.
Evde de. Gel gel çaprazda var şuna.
Adam gelmiş oğlum kurulum.
Dedim ben size.
Ya kafanı tuttan hiçbir şey gözükmüyor.
Sol kanki, soluna bak.
Hadi.
Oyundan düştüm.
Sağlık olsun.
Abi oğlum benim hiçbir şey gözükmüyor abi.
Ya abi sizin yanlarına
O adam nasıl ölmedi ya? on tane mermi yedi vücuduna en az.
Bomba imha edildi.
Ama ölümsüz işte.
bir patlıyordu.
Eto
yüz otuz iki olabilir.
Ya
Dört.
Görev başarısız.
Kim çıktı lan?
Düştü düştü.
hesaba biri mi girdi la?
Hmm, dört vs beş en sevdiğim. Balkon.
Uzun boş var.
Evde var.
Kim dedi lan boş diye.
Ya o kurulum da ya.
B.
Uç lan.
Altındasın.
Abi.
Arkalan.
Çöp arkalanmış çöp de.
Yakın geldi.
Tam kafadan.
<laughs> Biliyorum kanki, rahat ol.
Ya.
Silah atsana bana onu bir.
Bunu mu?
He he.
Niye?
Görev başarılı.
Bize
Tamam gel hadi.
Arka.
Oğlum uzun nasıl gittin? Uzun geldi.
Bir daha geliyor.
Uzun da bizim adam var sanıyordum ya.
Bu adam ne vuruyor la?
Selamünaleyküm.
Ciddiye almayınca böyle oluyor. Salmayın beyler hadi.
Aynen.
Şimdiye bitmesi lazımdı maçın.
Bomba kuruldu.
Kafayı yesin.
Arkan geliyor. Arkandakini vur. Aferin sana.
Abi böyle bir şey yok ya.
Kanka zıplama.
Şimdi
Zıplayınca E S yiyorsun.
Bomba imha edildi.
Adamın spreye bak ya.
Oğlum hepimiz B oluyor. Bak adamlar çok
Görev başarısız.
Tamam uzun kısa hadi.
dağınık oluyor.
Tamam uzun. Orta orta geliyor.
Tamam ben de orta.
Çukur orta.
Orta ben de abi tamam.
Tam kafadan.
Çukur var.
Bombada yakalandım ya.
Vurdum bombayı.
Bomba kuruldu.
Eve gelmiş olabilir.
Evde adam.
Bak ben biliyorum ya. Bana da kill bırak.
Görev başarılı.
Aa burada kapı var ha.
Kurdum.
Kanka A'ya girdim ama canım da bir.
Bende de elle var.
A kurayım mı?
Dur bekle geliyorum orta. Ortada ya Caner.
Orta bir.
Geliyor aya yakın.
Ananı ya. <laughs> Bombayı atamadım abi. Kolsuzluğumuz tuttu.
Ne yapıyorsun lan?
La Okan.
Adam
A- altında solunda merdivende. Ha önü de geldi. Skorpiyonu var.
hadi
Ne yapıyorsun?
ben o, ona headshot atamadım ya la bir evdekine la.
Neyse hadi bir oyna da bitirek ya.
Abi çok uzattınız.
Görev başarısız.
Hadi bire bitirek.
Botluğun tuttu oğlum.
Hadi Melih ne yapıyor oğlum, uzattırma.
İyi sen ne yapıyorsun?
beş dakikalık maç yirmi dakika yap.
E yani. Bütün açık. Hadi. Abi adam ölmüyor. Niye aramaya çalışıyorum ya?
Orta. Orta açılıyor.
Mer nereye giriyorsun ha?
B'ye
Geliyorum la.
Ya oğlum takıldama ya. Tak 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 diyorum ya.
<laughs>
Vallahi bot ya.
Allah alır şimdi o.
Alır.
Hadi Okan da. Vur iki yalan şurada.
Bomba kuruldu.
Atma atma. Dur daha yok adam. Sakla o bombayı. Kurulum atarsın. Geldi kapı geldi. <laughs>
Abi böyle bir şey yok ya.
Hadi
Var artık.
Nasıl ya?
gel var. Ya abi ne oluyor orada?
Dört yaptılar la.
Bomba imha edildi.
Neyse hayır bak.
Rahat ol.
At gibi koşuyor adamın yerimizi belli.
Çeviriyorum.
Görev başarısız.
Oyna kısa uzun oynuyorum. Oyna kısa.
Aga saldınız maçı ya. Ben de saldım anasını satayım.
Bir kısa iki uzun. Atladı atladı. Uzun.
Kapalı kuruyor.
Evde.
Bomba kuruldu.
Öyle.
Lan
Ne yapıyoruz? A mı giriyoruz, B mi giriyoruz?
Oğlum B'ye giriyoruz ya.
sen
Görev başarılı.
uzun gireyim ben de sen kısa oyna. La gel uzun gireyim.
Ben bahsedeyim.
Uç. İkisini de atmasaydım keşke ya.
Kutu var Kutu. E iki. A G S G. Kısada kısada. Kısada.
Kur bombayı abi.
Hala kısada.
Bomba kuruldu.
Ne yapıyor lan o?
Ben biliyorum ya.
Takım kazandı.
Adam kafaya ya.
sekize dört. <laughs> Sonunda lan.